Afiyet olsun hanımefendi. Afiyet olsun.
Sen bana kızdın mı sen?
Hmm.
Kızdın mı?
Hayır, kızmadım.
Kızmadın mı?
Öpmek istedim.
Peki hocaefendi, hocaefendi hoş geldin değil mi?
De. Hı. Hı.
Benim
Aferin.
bakayım.
Evet. Evet. Hı. Hı.
Sana bakayım.
Hı.
Bakayım.
O benim arkadaşım.
Bu senin arkadaşın mı?
He ya. Bu da abim.
Bu da senin arkadaşın mı?
He ya. Hepsi arkadaşlarım bunlar benim.
Hiç değil.
İyi değil mi? İyi değil mi?
Bana,
Baban da arkadaşım.
bana,
Baban da arkadaşım.
bana,
Masaj makinesi, masaj. Masaj makinesi.
Masaj makinesi mi?
Evet, masaj makinesi.
Bak cami var ya bak. Cami.
Seni çağırıyorlar mı?
Cami var.
Aman git.
Cami var.
Hocam daha iyi olsa bir tane bulduk galiba.
Yok, o babasının serbestisinden biraz erken açılmış.